Bayram yoğunluğu dolayısıyla Marmaris'te görülmeye başlanan koronavirüs tedbirlerinde bugün İçişleri Bakanlığı'nın bütün yurtta koronavirüs denetlemesi vardı. Bugün Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy'un önceliğinde Milli Eğitim'in öğrencileriyle korona timi kurularak maskeni tak diye pankartlarla dolaşıp, dövizlerle dolaşıp turist ve yerli ve yabancı turistlere uyarılar yapılıyor.
Ya bu yaptığımızda bizim amacımız şu. Bütün televizyonlar, bütün bilim adamları, devlet adamları koronavirüsle ilgili alınması gereken tedbirlerle ilgili açıklamaları yapıyor. Vatandaşlarımızın önemli bu. Bu e, tedbirlere hiç kimse yok. Marmaris olarak da bu noktada iyi bir noktadayız. Biz bunun farkındayız. Ama hala kurallara uymakta direnenler var. Bunun da sebebinin aslında hala hastalığın ciddiyetini, salgının ciddiyetini anlamamış olmalarına görüyoruz. İşte burada siz sevgili genç arkadaşlarıma bu görev düşüyor. Siz bu konuda farkındalık yaratmak için, e, bu konuda vatandaşlarımızı bir kez daha ikaz etmek için gönüllü olarak görev aldınız. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Sizin ikazlarınız önemli. E, çünkü biz gençliğe güveniyoruz ve biliyoruz ki sizin vatandaşları uyarmanız belki bizim yedi defa uyarmamızdan daha etkili olacak. Vatandaşlarımız belki şunu düşünecek, ya bu gençler bunu düşünüyorsa e, ben niye bu konuda hala e, ihmalkar davranıyorum, niçin maskemi takmıyorum diyebilecek ve sizin bu çalışmanızın Marmaris'imiz için, toplum sağlığı için ve toplumumuzun geleceği için çok önemli olduğuna inanıyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu e, gönüllü projede bu sıcağa rağmen arkadaşlarınız sizler gelirken bu gönüllü projede yer almanızdan dolayı fedakarlığınız için, sorumluluk duygunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de gülüm geliyor.
Ama keşke şimdi aramızda samimi samimi konuşalım.
Evet. Konuşalım.
Şimdi siz gelirken maskeleriniz yok.
Yok.
Sizi görünce taktınız. Yok. Sizin vardı. Hanımefendinin yoktu. Ama ne olur, rica ediyorum. Sizlerin büyüklerin büyüklerisiniz. Lütfen zabıta, polis, kaymakam bunlardan çekindiğiniz için maskenizi takmayın. Lütfen her zaman takın.
Çok doğru konuşuyorsun.
Niye böyle biliyor musunuz?
Çok doğru.
Hava güneşli, ilçemiz güzel. Burada hastalık yok gibi gözüküyor. Ama koronavirüs her yerde var.
Yok, var var.
Bu bir. İkincisi, bakın şu olur. Emin olun, Allah göstermesin, hiç istemeyiz ama bu ihtimal dahilinde. Yanınızdan birisi geçerken hapşırır ve eğer maskeniz yoksa siz o virüsü alırsınız. Ondan sonra da Allah korusun hiç istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliriz.
Allah korusun tabii. Yalnız ben size bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Şu maskenin cebimde niye takmadı o
Şey, belediye
Bakın, bakın, tedbir almak,
Kaymakam Bey şikayetim var.
hiç ted- tedbir almak, hiç tedbir almamaktan iyidir. Lütfen şunu dinleyin. Şimdi bu korona konusunda önce tedbirlere kendiniz uyun.
Tabii, tabii.
Şöyle bir şey sanıyorum uygun değildir. Tedbirlere herkes uysun. Tedbirlere uymak iyidir ama ben tedbirlere uymuyorum. Yani aslında ben sizi şu andaki görünce e, çok üzülüyorum.
Olmaz, olmaz.
Çünkü diyorum ki bu büyüklerimiz nasıl oluyor da ki bu kadar televizyonlar, bilim adamları, devlet adamları bu maske konusunda, sosyal mesafe konusunda uyarırken nasıl hala hiçbir şey yokmuş gibi davranabiliyorlar. Beni bağışlayın eğer size ama
Yo, haklısın, hak veriyoruz.
Yani çok haklısın.
sizden ricam, sizden ricam bu kararlara uymanız.
Tebrik ediyoruz. İşinizi doğru yapıyorsunuz.
Kaymakam.
Çünkü bunun sonunda Allah göstermesin, Allah göstermesin bunun sonunda ölüm var.
Ama böyle bir şikayetim var.
Bak ben sanayide esnafım.
Ve sizler de yaş itibariyle de riskli gruptasınız.
Şu ellerime bir bakar mısın? Esnafla yıllar sanayide ustayım ben, hala çalışıyorum Antalya'da. Bak hemen sabunla bir malzeme geliyor dezenfekte.
Evet. Tamam.
Müşteri geliyor bir buçuk metre uzakta. Böyle.
Ben size birer tane yedek maske vereyim.
Tamam.
Ellerinizdekiler uçarsa, ellerinizdekiler uçarsa bunları kullanın.
Al devrem. Benim
Ama lütfen takın. Bu işin şakası yok. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız, evet.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada yaşıyorum. Çok sıcak bir memleket. Ben de bileğimde yanımda tutuyorum.
deniz sıcak.
Kalabalık. Benimki daha rahat. İki tane birden.
Bakın ben biraz önce, ben biraz önce, biraz önce arz etmeye çalıştım.
Hem de iki tane birden. Evet. Ben
Yanınızdan geçen birisinin hapşırması bile, evet, kalabalık yerlerde takmak gerekli.
Evet. Çok doğru söylüyorsun gerçekten.
Onu bir bunu da alırız.
O, oralarda oralarda risk yüksek. Gerek herhalde.
Yok.
Görürsünüz.
Evet, arkasından geçiyor.
Ee, kalabalık yerlerde risk yüksek ama bu yolda da risk olmadığı anlamına gelmiyor.
Ben de kalabalığı görünce tutuyorum.
Bakın, bakın bir şey söyleyeyim. Yarın kayıt yapmıyorsunuz şimdi. Yarın çok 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 yanlış. Yolda sigara içmek, sigara içmek zaten yanlış. Yolda içmek daha yanlış. Hem sigara içmek hem maskeyi çıkartmışsın, o çok yanlış. Lütfen, lütfen. Lütfen kendi sağlığınız için, başkalarının sağlığı için. Bakın buradan birisi geçerken bir hapşırır, hastalığı kaparsın. Evet, tamam. Hadi lütfen.
Ben yardımcı oldum. Bir şey sordular. Tekne turu var mı dediler.
Tamam, sen de var dedin, yüz lira, yüz dolar.
Yok var dedim de ama şimdi değil dedim efendim.
Peki şunu söylüyorum. Niçin maskeniz var?
Buyurun efendim. Bu borç kapsıyorum.
O bakın şimdi o buradan esrar taşıyıcı olabilir.
Davamı düzeltiyorum. Doğru söylüyorsun.
Taşıyıcı olabilir. Bakın artık bu iş polisle, jandarmayla olacak bir iş değil. Bakın sıkıntılı günler geçiyor.
Doğru. Doğru.
Tüm bu teknelerin faaliyetleri askıya alındı, sokağa çıkma yasakları geldi. Lütfen lafımı kesmeyin. Sokağa çıkma yasakları geldi, çocuklar okula gidemedi, insanlarımız camilere gidemedi.
Merhaba.
Bizim maskelerimiz var ama denize giriyoruz.
Buradan geçerken
Evet, maske.
ve Allah korusun üstünü yanınıza maruz. Bakın bir alan. Maske takın, bu size yakışmıyor.
Maske, mesafe, temizlik. Tek isteğimiz bu.
Ee, ilçemizde Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Cennet Marmaris'inde de Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri ve bakanlığımızın emirleriyle e, kamuya açık tüm yaşam alanlarında çok kapsamlı bir e, denetim gerçekleştiriyoruz. Aslında bu bizim gerçekleştirdiğimiz ilk denetim de değil. E, biz korona pandemi başladıktan sonraki süreç içerisinde bu denetimlerimize her zaman ciddiyetle devam ettik. Ancak şu bir gerçek ki e, pandemiyle mücadele e, denetimlerle, e, inzibati uygulamalarla, ceza uygulamalarıyla tek başına sağlanamaz. Elbette ki
Evet efendim, turizm bölgelerindeki uygulamayı biraz daha zamanımız dar, onu anlatabilir miyiz?
evet, e, biz Marmaris'te gerek mesafe gerek maske konusunda gerekli tedbirleri aylardır sürdürüyoruz. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi özellikle bayram e, süresince ilçemize yoğun turist akımı bu mücadelede bir takım e, aksaklıklara yol açtı. Bunu biz de gözlemledik. Biz şunu söylüyoruz, e, pandemiyle mücadele için e, toplumsal duyarlılığın, bu konudaki algının, farkındalığın en üst düzeyde olması lazım. İşte bu çerçevede biz de Milli Eğitim Bakanlığımız bölgesinde gençlerimizden oluşan bir korona timi kurduk. Bu timin amacı şu, e, biz diliyoruz ve umuyoruz ki bütün bilim adamlarının, bütün devlet adamlarının, bütün otoritelerinin ikazlarına rağmen hala virüsü yok varsaymakta devam eden, bu konuda duyarsız davranan vatandaşlarımız İnşallah bu pırıl pırıl gençlerimizi görürler ve gençlerimiz e, ellerinde taşıdıkları bu pankartlarla onlara bu konuyu bir kere daha düşünmeye onları zorlar diye düşünüyoruz. Bu timimiz bundan sonra sezon boyunca kalabalık yerlerde, plajlarda, parklarda bu konudaki farkındalık çalışmalarına devam edecekler. Bunun dışında tabii ki bizim de e, gerek bilgilendirme, e, ikna ve denetim çalışmalarımız da devam edecek. Son olarak esasen bizim bugün yaptığımız,
Efendim özellikle yabancı turistlerin maske takmadığını görüyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi bu e, hassas bir denge bu mesele biliyorsunuz. Öncelikle maske takılmak gerekiyor ama biz yabancı turistlerimizi de e, tatillerinde rahatlamak için, iyi vakit geçirmek için geldikleri ülkemizde e, polisle, jandarmayla, zabıta birimleriyle de açıkça e, çok da rahatsız etmek istemiyoruz. Biz bu konudaki dileklerimizi ve taleplerimizi gerek seyahat acentelerine, e, gerek geçenlerde ilçemizi ziyaret eden e, Sayın İngiliz Büyükelçisi'ne de bildirdik. Bu konuda öncelikle e, buraya gelen turistleri, yabancı kendi vatandaşlarını ve acentelerin müşterilerini bu konuda uyarmalarını, buradaki kuralları kendilerine iletmelerini söyledik. E, açıkçası ceza yazmak hoş bir şey değil. Biz turistlere ve vatandaşlarımıza ve kimseye ceza yazmak istemiyoruz.
Evet, son sözlerinizi alayım efendim.
Biz bu amaçla e, turistlerimiz için de, yabancı turistlerimiz için de e, konunun hassasiyetini ve buradaki bu konudaki oblige sorumluluğu anlatan broşürler hazırladık.
Alayım efendim.
Ama tabii ki ısrar eden olursa da gerekli yasal yaptırımlar yapılacaktır.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, seksen bir il genelinde olduğu gibi önemli turizm merkezi Muğla'da da koronavirüs denetimleri tam
Oldu mu? Bu arada çaktım mı?